Örgü sever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örgü modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yelek yapımında kullanabileceğimiz güzel, şık duran bir örgü modelimiz. Ajurlardan, bağlamalardan oluşan bir örgü modeli. Alize Angora Gold ip ile çalıştım. 3 numara şiş kullandım. Hemen ipimin renk nosunu da vermek istiyorum. 67 numara ipimizin rengi. Örneğimiz 12 ve katlarından oluşmakta. Şu şekilde bir örneğimiz 12, 12, 12 şeklinde devam eden bir örgü modeli. Lastik olarak bir ters bir yüz kullandım. Yine sizler istediğiniz herhangi bir lastiği de kullanabilirsiniz. İki örneğin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen örneğimizin şu şekilde arka yüzünü de göstermek istiyorum. Örneğimizin yapımına geçelim. Şimdi ben daha önceden şişime ilmeklerimi attım. 2-3 sıra lastik gittim. İki örnek için 12, 24 ikişer tane de kenarlardan kenarla ilmeği attım. Yani toplamda 28 tane ilmek attım. Şimdi örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters ilmek yapıyorum. Bunlar kenar ilmeklerim. Şimdi örneğimize geçiyoruz. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmeğimin şu şekilde yönünü değiştirerek daha düzgün olması için iki ilmeğimi sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane ters ilmek örüyorum. Yine iki ilmeğimi bu sefer sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Birinci örneğimi bitirmiş oldum. Yine aynı şekilde ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 5 tane ters ilmek yapıyorum. 1 2 3 4 5. Yine iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum.
Bir tane daha düz ilmek yapıyorum. Bir tane de ters kenar ilmeği yaparak ön sıramı bitirmiş oluyorum. Hemen arka sıraya geçiyorum. Arka sıramızda ilmeklerimizi tam tersi, düz olan yerleri ters, ters olan yerleri düz ilmek şeklinde örüyorum. İlk sıramızı göstereyim. Daha sonraki sıralarımızı zamandan kazanmak için göstermeden ön sıradan devam edelim. 5 tane ters ilmek yaptım. Pardon, düz ilmek yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ters ilmek. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek yaptım. 2 tane de düz kenar ilmeği yaparak arka sıramı tamamladım. Şimdi ön sıraya geliyorum. 2 ilmeğimi ters ilmek olarak örüyorum. Kenar ilmeğim. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Attığım ilmeği de daha önceki sırada onu da düz ilmek olarak örüyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz. Yine ikinci ilmeğimi sola doğru yönünü değiştirerek düz ilmek olarak kesiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Yine ilmeğimi, düz ilmeğimi sağa doğru iki ilmeğimi birlikte alarak düz ilmek olarak kesiyorum. Bir tane daha düz ilmek yapıyorum. Tekrar ilmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru iki ilmeği düz ilmek olarak kesiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek örüyorum. Yine ilmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. Bir düz ilmek daha örüyorum. İlmek atıyorum. 1, 2. 2 tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane de ters kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sıramızda gördüğümüz gibi düz olan yerleri düz, ters olan yerleri ters ilmek şeklinde örüyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sırama geliyorum.
İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters ilmek, kenar ilmeğimi tamamladım. Bir tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum ve burada iki tane ilmeğim var. En son attığımla birlikte. Şimdi bunların ikisini de keseceğim. Yine aynı şekilde burada yaptığımız gibi ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve bu iki ilmeğimi sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Tekrar ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek olarak kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Yine aynı şekilde kesme yerindeyim. Sağa doğru iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Yine iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Tekrar ilmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek olarak kesiyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. İki ilmeğim var. Onun sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane de ters kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıramız yine düz, gördüğümüz yerler düz. Zaten burada birer tane düz ilmeklerimiz var. Diğer yerlerimizi ters ilmek şeklinde örüyorum. Evet, tekrar örgümüzün ön kısmına geldik. Yine iki kenar ilmeğimi ters ilmek şeklinde örüyorum. Burada arttırmış kesmiş olduğum yerleri şu ortadaki bağlama kısmına kadar düz ilmek şeklinde örüyorum. Yani iki tane ters ilmek yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ilmek yapıyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bağlama yerine geldik. İki tane yanlarda ters düz ilmek, bir tane de ortada ters ilmeğim var. Yani 5 tane ilmeğim var. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5. ilmeğimin yanından şu şekilde şişimi geçiriyorum ve buradan ilmek çıkartıyorum.
Bu ilmeğimi sol şişime geçiriyorum ve buradaki ilk düz ilmeğimle birlikte ikisini aynı anda toplayarak düz ilmek olarak örüyorum. 1. Diğer 5 ilmeğimi de, yani bununla birlikte 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi de düz ilmek olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5. Birinci bağlamamı yapmış oldum. Şimdi buradaki yine ilmeklerimi düz ilmek olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ilmek yapıyorum. Yine 5 tane ilmeğimin yanına geldim. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5.'nin yanından ilmek çıkartıyorum. Soldaki şişime geçirerek 2 ilmeğimi aynı anda topluyorum ve diğer ilmeklerimi de düz ilmek yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmek yapıyorum. Diğer ilmeklerimi de 2, 3, 4 tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane de ters ilmek yaparak yine ön sıramı tamamlamış oluyorum. Hemen arka sıraya geçiyorum. Yine arka sıramızda düz olan yerleri düz, ters olan yerleri ters örgü olarak devam ediyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. 2 tane ters kenar ilmeğimi yapıyorum. Şimdi burada biz düz ilmeklerim vardı. Bunları da ters ilmeğe çeviriyorum. Şimdi örneğimizin yönünü değiştirmiş olacağız. Yani 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. 2 tane ters kenar ilmeği yaptıktan sonra 3 tane daha yapıyorum. Toplamda 5 tane ters ilmek yapmış oluyorum. Şimdi burada 5 tane düz ilmeğim var. Yine 2 ilmeğimi şu şekilde sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Tekrar ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek yapıyorum. Yine 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum.
1, 2, 3 tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane de kenar ters ilmeği yaparak yine ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sıramızda yine düze düz, terse ters gelecek şekilde örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıramıza geliyorum. İki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kenar ilmeği yapıyorum. 1, 2. 2 tane ters ilmek örüyorum. Daha sonra yine iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek örüyorum. Yine düz ilmeğimle iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum sağa doğru. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Kalan ilmeklerimi ters ilmek olarak örüyorum. Bu şekilde ön sıramızı yine tamamlamış olduk. Tekrar arka sıramıza geliyoruz. Yine arka sıramızda düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters ilmek olarak örüyoruz. Evet, tekrar ön sıramıza geliyorum. 2 tane ters kenar ilmeği yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Yine ilmeğimi sağa doğru iki düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Yine iki ilmeğimi sağa doğru ilmek atıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum.
Yine iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Yine ilmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane daha ters ilmek yaparak kenar ilmeğimi tamamlamış oluyorum. Ön sıramızı tamamladım. Tekrar arka sıramızı yaparak dönüyorum. Evet, tekrar ön sıramıza geliyorum. İki tane ters kenar ilmeğimi yapıyorum. Şimdi burada örneğimiz yarım olduğu için yarım bağlama yapacağım. Şu şekilde. Burada 5 tane ilmeğimizi bağlıyorduk. Şimdi burada 3 tane yarım olan yerlerde 3 ilmeğimizi bağlama yapacağız. Yani 2 tane ters ilmekten sonra 1, 2, 3. 3. ilmeğimizin yanından şişimizi geçirerek ilmeğimizi çıkartıyoruz. Sol şişime geçirerek 2 ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. Diğer iki ilmeğimi de düz ilmek olarak örüyorum. Yarım bağlamamı tamamlamış oldum. Buradaki arttırmış ve kestirmiş olduğum ajurlu kısımları düz ilmek olarak örüyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ilmek yapıyorum. Yine bağlama yerine geldik. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğim. 5. ilmeğimin yanından şişime geçiriyorum ve ilmek çıkartarak ilk ilmeğimin yanına getirip ikisini aynı anda düz ilmek şeklinde kesiyorum. Daha sonra 2, 3, 4, 5 kestimle birlikte 5 tane düz ilmek oluşturuyorum. Ajurlu kısmını 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ilmek olarak örüyorum. Yine örneğimiz yarım olduğu için yine burada 3 tane ilmeğimizi bağlayacağız. 1, 2, 3. Şu şekilde ilmeğimi geçiriyorum. 2 ilmeğimi aynı anda topluyorum.
Düz ilmek olarak 1, 2, 3. Bir tane ters kenar ilmeğim var. Onu da yaparak tamamlamış oluyorum. Böylelikle ilk örneğimizi bitirmiş olduk. Şimdi yine aynı bu şekilde ilk örneğe başladığımız kısma geleceğiz. Şimdi arka kısmını tamamladıktan sonra bir sıra onu da gösterdikten sonra örneğimizi tamamlayalım. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sırama geliyorum. Yine dediğim gibi ilk örneğimizi tamamlamış olduk. Yine ilk örneğimize başladığımız gibi buradan aynı işlemi yapacağız. Bu sıramızı da göstereyim. Hatırlarsanız iki tane ters ilmek kenar ilmeği yapmıştık. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek yapıyorum. Yine ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane de ters kenar ilmeği yaparak ikinci örneğimi kurmuş oluyorum. Bu şekilde tekrar başa dönmüş olduk. Örneğim bu şekilde devam ediyor. Yapacakları şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı güzel günlerde kalınız.